Kızlar, bugün rezervasyonlarımız çok dolu. Hazır mısınız? Her şey tamam mı? Stella, her şey hazır. Gelen misafirlerimize masaj için tüm malzemelerimizi hazırladık. Çok ilginç. Bugün ilk misafirlerimiz Barbie ve Sindy olacak. Birazdan burada olurlar. Tamam, onları bekliyoruz o zaman. Sindy, Stella benim çok yakın arkadaşım. İnanılmaz bir güzellik merkezine sahip. Spa, masaj, bakım. Ne istersek yaptırabiliriz. Bu konuda çok uzman kişilerle çalışıyor. Bunun için çok heyecanlıyım. Barbie, bu bakıma o kadar çok ihtiyacım var ki her şeyi yaptırmak istiyorum. Ben de öyle Sindy. Merhaba Stella, biz geldik. Ah, Barbie, hoş geldiniz. Sen de Sindy olmalısın. Çok memnun oldum. Ben de memnun oldum Stella. Çok güzel görünüyorsun. Teşekkür ederim Sindy. Bütün salonum hizmetinizde. Ben pedikür yaptırmak istiyorum Stella. Bir de masaj yaptırmak istiyorum. Ah, tabii ki Cindy'cim. Ne yaptırmak istersen. Peki sen Barbie? Ben de jacuzziye girmek istiyorum ve arkasından masaj yaptırmak istiyorum. <laughs> Tabii ki kızlar. O zaman Cindy'cim seni koltuğa alayım. Barbie, seni de jacuzziye alayım. Yeah! Barbie, senin için inanılmaz bir su hazırlıyorum. İçinde yosunların olduğu, hatta sihir tozu bile koyacağım içine. Bayılacaksın. Ay, heyecandan ölüyorum. Bakıma da bayılıyorum. Senin ürettiğin değişik bakımlara da bayılıyorum. Hadi hadi hemen başlayalım.
Ay, inanamıyorum. Bayıldım, bayıldım. Bir an önce içine girmek istiyorum. Harika. Yıldız tozu. Senin için hayatım. Cildine inanılmaz bir ışıltı katacak. Bayıldım. Hemen girmek istiyorum Stella. Hadi Barbie. Hadi hemen. Sindy, hayatım memnun kaldın mı ayak bakımından? Senin için özel bir şey denediler. Çok memnun kaldım Stella. Bayıldım adeta, çok rahatladım. Masaja tamamen hazırım. Canım, senin adına çok sevindim. Cindy'cim, ben de giriyorum şimdi. Nasıldı? Ah Sindy, buna meğerse ne kadar çok ihtiyacım varmış. İçine koydukları şeyler beni inanılmaz rahatlattı. Sindy, ben galiba uyuyacağım. Ama şimdi uyumamalıyım. Masaj sonrası uyumak çok daha keyifli olur. Evet Barbie, masajdan sonra eve gidip hemen uyuruz. Ne dersin? Harika. Barbie, istersen senin saçlarını tarayabilirim. Ne? Sindy, sen benim gerçekten en yakın arkadaşımsın. Tabii ki. Ay benim canım arkadaşım, saçlarının güzelliğine bak. Sindy, çok tatlısın. Beni şimdi uyutacaksın. Uyuyabilirsin. Nasılsa ben buradayım. İyice dinlendin mi Barbie? Evet, çok dinlendim Sindy. Ama daha çok dinlenme zamanı. Artık masaj zamanı. Hadi başlayalım. Her şey hazır. Kızlar gelebilir artık. Tamam, şimdi onları davet ediyorum. Çok güzel bir masaj yapalım, olur mu? Birinizi böyle alacağım. Diğeriniz de arkadaşım ilgilenecek. Hadi kızlar buyurun. Daha sonrasında bornozlarınızı giyip istediğiniz içecekleri içebileceksiniz. Ay bayıldım, çok heyecanlıyım. Hemen yatalım Sindy. Hadi Barbie. Hazırsan başlıyorum hayatım. Önce bu kremi güzelce yedirelim. İçinde çok güzel bitki özleri var. Güneydoğu Asya'dan sizler için hazırladık. Ay çok hoşuma gitti. Evet hayatım. Önce bütün vücudumuza sürelim. Sonra masaj yapmaya hazır hale geleceksin.
Kızlar, artık sırt üstü dönebilirsiniz. Yüz maskelerinizi yapacağız. Hemen dönüyoruz. Barbie, sen sivilcelerin için pembe maske istemiştin. Seninki hazır. Güzelce yesin. Cindy'cim, sen de cildinin daha çok ışıldaması için çikolata maskesi istemiştin. Geliyor. İşte oldu. Kızlar, 15 dakika böyle bekleyeceksiniz. Sonra ben yine gelirim. İşte oldu. Bornozumu da giydirdim. Çok teşekkür ederim. Barbie, kendimi inanılmaz iyi hissediyorum ya sen? Ben de öyle. Çok teşekkür ederiz size. Her şey harikaydı. O kadar mutluyum ki şu anda. Ben de çok mutlu oldum siz mutlu olunca. Yine beklerim. Kesinlikle geleceğiz değil mi Barbie? Evet Sindy. Sindy, bornozlara bayıldım. Keşke bizim de bornozlarımız böyle olsa. Ben de bayıldım. Rengi de bize çok yakıştı. Evet bence de. Ay, beni buraya getirdiğin için çok teşekkür ederim. Her zaman geliriz Sindy. Ama artık eve gidelim çünkü kendimi çok yorgun hissediyorum. Ben de öyle Barbie. Hadi gidelim.